Portekiz'in kuzeyinde, Porto'ya bağlı mütevazı bir kasaba olan Gondomar'da, 4 Aralık 1996'da dünyaya geldi Diogo José Teixeira da Silva. Henüz çocukken bile gözlerinde futbol topunun şeklini taşıyan bir ışık vardı. Sokakta kardeşi Andri ile top oynarken zamanın nasıl geçtiğini fark etmez. Akşam eve dönmeyi hep geciktirirdi. Ama ailesi onun bu tutkusunu yadırgamadı. Aksine destekledi. Çünkü Jota'nın içindeki ateş başka bir şeye benzemiyordu. 9 yaşında Gondomar CC'de başlayan yolculuğu, onu kısa sürede Portekiz'in dikkat çeken gençlerinden biri haline getirdi. 2013'te Paços de Ferreira altyapısına geçtiğinde artık çocuk değil, hedefi olan bir gençti. 2014 yılında henüz 17 yaşındayken profesyonel oldu. Primeira Liga'daki ilk sezonunda attığı 14 golle geleceğin yıldızı değil, bugünün cevheri olduğunu gösterdi. Ama Jota'nın hayatı hiçbir zaman kolay olmadı. Altyapı yıllarında birçok kez fiziksel olarak yetersiz görüldü. Yüksek hızlı oyunu kaldırıp kaldıramayacağı sorgulandı. Ama o hep çalıştı, hiç şikayet etmedi. Geceleri antrenmandan sonra ailesine video yollayıp nerede hata yaptığını soracak kadar mütevazıydı. 2016'da Atletico Madrid'e transfer oldu. Ama forma şansı bulmak yerine Porto'ya kiralandı. O sezon Şampiyonlar Ligi'nde attığı gollerle adını Avrupa sahnesine taşıdı. Ardından İngiltere macerası başladı. Wolverhampton'a adım attığında birçok kişi bu transferi kariyer düşüşü olarak gördü. Ama Jota onları yine yanılttı. 2017-18 sezonunda Championship'te 17 gol attı ve Wolves'u Premier League taşıdı. Premier League geçirdiği iki sezon boyunca hızını zekasıyla birleştirerek ligin en tehlikeli hücum silahlarından biri oldu. Ve 2020, Diogo Jota için hayatının transferiydi. Liverpool, onu 45 milyon euroya kadrosuna kattı. Jürgen Klopp, onu yalnızca bir yedek değil, sistemi değiştirecek bir parça olarak düşündü. Jota, Salah, Mane ve Firmino'nun oluşturduğu hücum hattına hiç ezilmeden katıldı. İlk sezonunda hem Premier Lig hem Şampiyonlar Ligi'nde kritik goller attı. Toplamda 182 maçta 65 gol. FA Cup, Lig Kupası ve Community Shield gibi kupaları kaldırdı. Takım oyununa katkısı, pozisyona girme becerisi ve savunmaya yardım etme isteğiyle taraftarların kalbine kazındı. Ama Diogo Jota sadece saha içinde değil, dışında da çok özel bir insandı. Lise aşkı Rute Cardoso ile yıllarca süren ilişkisini 11 Haziran 2025'te evlilikle taçlandırdı. İki oğulları vardı. Jota, futbolculuğunun dışında en çok gurur duyduğu unvanı şöyle tanımlıyordu: Baba olmak. Ailesine düşkünlüğüyle tanınıyordu. Evde sakin, oyun oynamayı seven, çocuklarına masal okuyan bir adamdı. Covid-19 pandemisi sırasında kurduğu espor takımı Luna Galaxy, onun futbol dışı tutkularından biriydi. FIFA oyununda profesyonel seviyede oynuyor, Twitch'te yayın yapıyor, farklı dünyalarda da örnek bir figür olmayı başarıyordu. Milli takım kariyeri ise bir rüya gibiydi. 2019'da ilk kez Portekiz milli takımına çağrıldı.
UEFA Uluslar Ligi zaferiyle taçlanan süreçte, Cristiano Ronaldo ile aynı formayı giymek ona hem onur hem sorumluluk yükledi. Avrupa Şampiyonası ve Dünya Kupası'nda forma giydi. Portekiz halkı onu çalışkan, sessiz ama etkili kahraman olarak benimsedi. Ama bazen en güçlü hikayeler bile erken biter. 3 Temmuz 2025 Perşembe günü, öğle saatlerinde Portekiz'in kuzeyindeki A52 otoyolunda Diogo Jota ve kardeşi Andre, Lamborghini Huracan ile seyahat ediyordu. Bir lastik patlaması sonucu araç yoldan çıktı ve çarpmayla birlikte alev aldı. Olay yerine gelen itfaiye ekibi tüm çabalarına rağmen iki kardeşi de kurtaramadı. O gün, futbol sadece bir yeteneğini değil, bir karakteri, bir abiyi, bir eşi, bir babayı, bir evladı kaybetti. Ve ne ironiktir ki, bu trajediden sadece 2 hafta önce Jota, eşi Rute ile evlendiği düğünden bir kare paylaşmıştı. Altına yalnızca üç kelime yazmıştı: "Unutamayacağımız bir gün." Ne acıdır ki, bu sözler artık sevinç değil, yasla anılıyor. Futbol dünyası yasa boğuldu. Liverpool, Anfield'da onun için anma düzenledi. UEFA, Euro 2025 öncesi tüm maçlarda saygı duruşu kararı aldı. Hatta 148 yıllık beyaz giyim kuralıyla bilinen Wimbledon, Jota için oyuncuların siyah kurdele takmasına izin verdi. Bayern Münih, PSG, Barcelona gibi dev kulüpler sosyal medyada onu andı. Carlton Affleck'de bir oyuncu, gol sonrası formasının altından Jota'nın ismini gösterdi. Bunların hepsi, onun ne kadar derin iz bıraktığını gösteriyordu. Gondomar'ın tozlu sokaklarında başlayan o sessiz yolculuk, Liverpool'un kalabalık tribünlerinde alkışlarla yankılanmıştı. Şimdi ise o alkışların yerini sessizlik aldı. Kelimelerin yetmediği, gözlerin dolduğu bir sessizlik. Belki bir daha o kırmızı formayla attığı golleri görmeyeceğiz. Belki bir daha çocuklarıyla saha kenarında gülümserken izleyemeyeceğiz onu. Ama bazı insanlar sahada yaptıklarıyla değil, geride bıraktıkları izlerle hatırlanır. Bugün geriye kalan birkaç kupa, birkaç gol, birkaç istatistik değil. Geride kalan bir gülümseme, bir çocuk sesinde yankılanan "babam" kelimesi, bir eşin kalbinde asla silinmeyecek bir iz ve tüm futbol severlerin içinde tarifsiz bir boşluk. Bazı yıldızlar gökyüzünden değil, tam kalbimizin ortasından kayar.